Yaşayanlar sokakta, okulda, trende, hatta tuvalette bile çok sıkı kontrol altında olacak. Halkın bu kontroller sonunda elde edeceği şey ise vatandaşlık puanı. Yüz tanıma sistemi Çin sokaklarında hali hazırda kullanılıyor. Yürüyüş şeklinden dahi kimlik tespiti yapabilen algoritmalar geliştirildi ve milyonlarca kameraya entegre edildi. Artık görüş dışında kalan yer neredeyse yok. Akıllı gözlüklere sahip polisler, çipli okul üniformaları gibi uygulamalarla gri alanlarda kontrol altına alınıyor. Yaklaşık 1,5 milyar Çinli 2020 itibariyle vatandaşlık puanlamasına dahil olacak. Halkın tamamı yaşamı, işi, davranışı, kısaca yaptığı her şey için puanlandırılacak. Bunun sonunda ödüllendirilmek de var elbette ama en tartışmalı konu cezalar ve hak mahrumiyetleri. Borcu olan, toplu taşımada yüksek sesle müzik dinleyen, yayılarak oturan, bağırarak konuşan yanacak. Yani herkes puanı kadar vatandaş olacak, puan yoksa hizmette olmayacak. Örneğin düşük puana sahip biri için ev sahibi olmak tatlı bir hayale dönüşecek. Daha düşük puanlarda tren bileti dahi alamayacak. Çin hükümeti tüm tepkilere rağmen bu sistemi her yerde uygulama konusunda çok kararlı. Zira sistemden halka açık tuvalette bile kaçış yok. Mesela 40 santimlik havlu peçete için yüz taraması istenecek. İkinci peçete isteyense ya ikinci bir yüze sahip olmak zorunda ya da puan kaybetmeyi göze alacak. Pekin yönetimi bu disiplin ve kontrol yollarıyla ülkede utanç verici boyuta ulaşan güven kaybının engelleneceğini, ülkenin daha da güçleneceğini iddia ediyor. Atılan bu adımlar George Orwell'in benzeri bir distopyayı anlattığı 1984 kitabını akıllara getiriyor. Yolu Çin'e düşecekler için küçük bir not. Büyük Birader sizi izliyor.